Yılmaz Özdil. Versene bu Yılmaz Özdil'in tweetini. Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda mesela şu programda ne kadar rahatız. Mesut karşımda, çay içiyorum, muhabbeti. Şimdi bunu televizyonda yapsan üç, iki, bir kayıttayız. Lütfen işte şu şekilde durun. Kameraya şu açıdan bakın. Şu kadar konuşacaksınız. Araya reklam girme. Burada öyle bir şey yok. Allah ne verdiyse, konu ne zaman bitiyorsa. Diyor ki Yılmaz Özdil abimiz, ki kendisi de çok büyük Atatürkçüdür. Kendi bir şirket kurmuştur. Şirkette Atatürk şirketi. Devamlı çok ciddi de karı var. E, ikide bir kitap yazıyor. iki bin, üç bin liradan çakıyor millete. Kitle müsait. Ne kitlersen kitle. Maşallah, subhanallah. Ama sorsan modern, çağdaş, işte hani uluyül ala. Böyle görürler kendilerini. dört yüz altmış bin, dört yüz altmış altı bin Suriyeli'yi ithal vatandaş, ithal seçmen yapanlar Jeremy Rifkin'e ithal ekonomist diye itiraz ediyor, iyi mi? Bunu niye yazdı biliyor musun Mesut? Selvi Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafını yayınlayıp dedi ki bu Amerika'daki, Amerika'dan katılan Jeremy Rifkin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci yüzyıl vizyonu fiyaskoyla bitmiştir. Bak al sana, çok heyecanlıydı. Tuttu Selvi Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafını koydu. Abi iki günde bunun var ya o kendi camiası, kendi mahallesi. Bunu var ya kazdı gömdü, kazdı gömdü. Kazdı gömdü, kazdı çıkardı, bir daha gömdü. Öyle bunun var ya üstünden bunu silindirle geçtiler. Onun için hemen, bunlar çok sağlam karakterlidir ya, bunların duruşları acayiptir. Hemen zart diye doğru geri vites. Hemen şimdi o C H P'yi, C H P'lileri, işte C H P'nin yönetimini, o solcuların gönlünü almak için tekrar aynı şekilde mahallede bakın ben Yılmaz Özdil'im. O her ay size devamlı iki buçuktan kitap çakan adam benim. Ben Atatürkçüyüm. Onu demek için bu tweet'i attı. <clears throat> Ne diyor tweette? dört yüz altmış altı bin Suriyeli'yi ithal eden, biz Suriye'den ithal vatandaş almışız ve onların hepsini de ithal seçmen yapmışız. Yani yaklaşık yarım milyon insan bu seçimde oy kullanacak Yılmaz Özdil'e göre. Şimdi önümüzde seçim zamanı var ya dostlar. Seçim zamanı da bunu çok söyleyecekler. Bunlar var ya bunlar. Bunlar e, Suriye'den buraya seçmen getirdiler bunlar. Seçimlerde oy kullandırdılar, öyle oy, oy kazandılar bunlar. Şimdi hani kendi kitleleri inanır mı buna? İnanır. Muharrem'i kaçırdıklarına inanan, iki bin on sekiz seçimlerinde Muharrem İnce'yi kaçırdılar diye inanan şizofrenler buna da inanırlar. Onun için size olayı anlatayım ki Olayı size anlatalım ki sokakta ötede beride birisi kalkıp da bu Suriyeli seçmen üzerinden bir muhabbet açarsa size ona dolu dolu cevap verin diye. Arkadaşlar iki bin on birden iki bin yirmi iki yılına kadar, yani bugüne kadar seçime var beş ay altı ay. Nüfus müdürlüğüyle dün de konuştuk, bugün de konuştuk, hepsinde baktık. Dedik ki Türkiye'de o on bir yılın, on bir yıl on iki yıla yaklaştık. on iki yılda kaç kişi Suriye'den buraya gelip vatandaşlık elde etti? Hemen ilk bunu sorduk. Arkadaşlar bugüne kadar Türkiye'de vatandaşlık alan iki yüz yirmi bir bin altı yüz yetmiş bir kişi. Bakın arkadaşlar iki yüz yirmi bin kişi on bir yılda. Bunun içerisinde ne var biliyor musunuz? Altta bir şey, doksan altı bin tanesi de çocuk. Bu doksan altı binin de yaklaşık seksen beş bini falan on yaş altı çocuk. Yani burada doğmuş çocuk. iki bin on birde savaş başlıyor. iki bin on ikide, iki bin on üçte, iki bin on dörtte buraya gelip burada doğan çocuklar. iki yüz yirmi bir bin kişi. Bunun doksan altı bini çocuk. Yani oy kullanamıyor. Bu iki yüz yirmi bir binin içerisinden bu seçimlerde Türkiye'de oy kullanacak olan, Türk vatandaşlığını kazanmış olan ve buradan oy kullanacak olan kişi sayısı yüz yirmi beş bin kişi. yüz yirmi beş bin kişi. Tutun bu rakamı da. Şimdi iki bin yirmi üç seçimlerinde altmış dört milyon kişi oy kullanacak. altmış dört milyonda yüz yirmi beş bin kişi ne yapıyor biliyor musunuz? sıfır nokta, bak yüzde bir bile değil, yüzde sıfır nokta on dokuz. Yani yüzde sıfır nokta iki bile değil. Ama birileri ne diyecek bize? Tabii Suriyelileri getirdiniz, Suriyeliler burada oy kullandı, öyle seçim aldınız. Onun için bu bilgiyi ezberleyin dostlar. Bunun içerisinde bu ülkede ticaret yapan, kalifiye eleman olan doktor, mühendis, mimar, inşaat mühendisi, gıda mühendisi birçok kişi de var bunun içerisinde. Arkadaşlar iki yüz yirmi bir bin kişiye Türk vatandaşlığı verildi on bir yılda. Bu iki yüz yirmi bir bin kişinin doksan altı bini çocuk. Toplam iki bin yirmi üç seçimlerinde oy kullanacak kişi sayısı yüz yirmi beş bin. Bu da bir yerde kullanmıyor ha. seksen bir ilde dağılmış bir vaziyetteler ve yüz yirmi beş bin kişi oy kullanacak. Yüzde, yüzdeliğe vurduğun zaman da altmış dört milyonun içerisinde yüzde sıfır nokta iki, yani sıfır nokta bir dokuz.
Şimdi gel Yılmaz Özdil'in tweetine. Şimdi bu bilgiyi cebinde tutup da Yılmaz Özdil'in bu yazısını gördüğünüz zaman Yılmaz Özdil'e ne dersiniz? Hı? Ben canlı yayındayım, söyleyemiyorum bir şey. Siz ne dersiniz ona? Duyabilir miyim? dört yüz altmış altı bin Suriyeli ithal vatandaşı seçmen yapıp da nerede seçmen? Nüfus Müdürlüğü'nden aldım verileri. Baktık baktık oraya, veriler orada duruyor. Hı? Arkadaşlar, kandırmaya çalışıyorlar milleti. Milleti halen daha aptal görüyorlar. Bu millet bir şey bildiği yok. Biz bunlara ne yazarsak ona inanırlar diye vatandaşı, milleti aptal görmeye devam ediyorlar. İşte Abdurrahman Uzun, sen de ne yapıyorsun? Bunlarla bu ekranlardan mücadele ediyorsun. Yoksa ben de biliyorum Katar'a gidip de Dünya Kupası'nın yarı finalini izlemeyi. Ben de biliyorum Anadolu'nun her tarafını gezmeyi, gidip üç ay dört ay tatil yapmayı. Ama bunlarla mücadele edeceğiz, mücadele. Hani sen ağa ben ağa bu tarlayı kim kaza var ya. Yok o öyle değildi lan. Sen ağa ben ağa bu iğneyi kim sağa. Ben de var atasözünü kafama göre de değişiyorum onu.